Biberimizin, soğanımızın iyice kokusu çıktı. Biber salçamızı da ilave ettik. Biraz da onu çevirelim. Salçamızı biraz çevirdik. Şimdi de domatesimizi ilave ediyoruz. Bunu böyle menemen kıvamını alana kadar özleştirelim. Evet, güzelce kavurduk. Hani böyle menemen yapacak kıvamda o şekilde özleştirdik. Şimdi suda beklettiğimiz, yıkayıp suda beklettiğimiz bulguru güzelce veriyoruz. Benim suda bekletme sebebim köy bulguru olduğu için sert. Daha çabuk pişsin diye. O yüzden suda bekletiyorum. Yıkayıp suya koyuyorum. Suda bekletiyorum. Zamandan kazanmak için. Evet, bulgur malzemelerle özleşene kadar güzelce çevirdik birkaç tur. Hepsi birbirine harmanlandı. Sıcak suyumuzu veriyoruz. Ve bu sertlik oranını kontrol ederek pişirme işlemini tamamlayabiliriz. Şöyle yaptım. Benim ölçüm yoktur. Koyarım. Sonra pişkin hale geldiğinde bir bakarım. Dişe gelmiyorsa, sertlik yoksa pişmiştir. Eğer sertlik varsa biraz su ilave ederim. Pişirme işlemini tamamlarım. Evet, pilavımız pişti. Kaşıkla alıp kontrol ettim. Sertlik oranı bizim zevkimize göreydi. Daha bu kapağı kapalı şekilde de yumuşamaya devam edecek. Afiyet olsun bizlere.